Selin Hocam, bir yere gitmek için kocamızdan mı izin almalıyız yoksa kayınvalidemizden mi?
<laughs> Yani şu lafa çok sinirleniyorum. İzin almak ne demek kardeşim? Birisi hele kayınvalidenin lafı bile geçmez. Ne münasebet? Ne? Ne yani? Hiç kimseden izin almayacaksın. Kocana söyleyeceksin. Ben bugün ya da yarın şöyle yapmak istiyorum. Şuraya gideceğim. Şu arkadaşlarla gideceğim. O sana sormadan her şeyi anlat. Çarşıya pazara gideceğim. Alışveriş yapacağım. İşte şununla ilgili bir sıkıntım var. Onu düzenleyeceğim. Şu saatte gidip şu saatte geleceğim. Deklare edersin. Kocaya haber verirsin. O da sana haber verir. Bunlar tamam ama kaynana ne oluyor? Onu hiç anlayamıyorum. O kaynana ne münasebet? Aynı evin içindeyse de tabii orası bir otel değil, ev olduğu için. Çıkarken ben falanca yere gidiyorum, biraz işlerim var, o işlerimi halledip geleceğim dersin, basar gidersin. Hiçbir şekilde kimseye müdahale etmek yok. Sen esir misin? Böyle veya çocuk musun? Ama tabii ki çocuklarımıza biz de söylüyoruz nereye gideceğini bize söyle. Hatta bazıları burası otel mi, nereye gidiyorsun hiç bize söylemeden diyor. İşte buna lüzum yok. Anlayacakları kadar ben çıkıyorum, çarşıya gidiyorum, bir istediğiniz var mı? Aa, şunu alır mısın? Yok, oralara kadar gitmeyeceğim. Nereye gidiyorsun? Bir iki işim var dersin. Bitti gitti. Ya da arkadaş gizli gezmelerine gideceksen şunlarla buluşacağım. Yani orada senin e, kayınvalideni de alıp götürecek halin yok. Onun için onun da kalbini bilmem gözünü gözü değmesin sana, falanca yere gidiyorum, filanca yere gidiyorum, şöyle gezeceğiz, böyle yemek yiyeceğiz de deme. Mümkünse işmiş de aradan çıkart. Yani bu böyle zor. Aynı evde de otursan evde kalan kendisi ne yardımcı olamadığı için senin gitmenden gelmenden çok rahatsız olacaktır eminim.